Merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz ve SOLOSG'deyiz ve SOLOSG Challenge yapıyoruz arkadaşlar ve e, ve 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 dediğim gibi işte İsmail, Baha, ben varım.
Oha kaç kişi var?
E, bilmiyoruz adlarımız yani. Beyler sizin
Ben adımı biliyorum lan galiba. Eprev Pil. Öyle bir şey.
bir tane kız var öyle bir tatlı ki görmeniz lazım,
Ben olmayayım.
Ben adım.
yesim geldi.
Ben ol
İsmail var internetini la. Ben rotama gidiyorum.
diyorum ya daha demin gitti diye.
Ben de kaçıyorum amına. Daha doğrusu ben de rotama gidiyorum. Anana! Sen attın değil mi Tuna?
Öldü mü lan?
Tuna attı beni.
Sen miydin lan o?
Aynen.
Yani challenge yani atmak zorundaydı.
Evet arkadaşlar, Baha direkt öldü, gördüğünüz gibi öldürdüm Baha'yı direkt yani.
Geri zekalı lava attı.
Hangi şey hangi şerefsiz.
<laughs> Lan Baha'la ben ne diyorum, bu kesin Baha he. Kaçıyorum dedin ya. Oğlum orası senin ro- Ne?
Oğlum niye oğlum Baha dedin de? Sorsaydın kaçan sen misin diye.
Aa, mal ban yeriz.
Bari insan target'ı bırakırdı Tuna ya.
Ban yeriz, ban ban.
Olsun.
Eğer biri reportlarsa bok yedik.
Ben kaçmaya devam ederdim. Sen de görmezden geldin. Ne çıktı lan chestler? Chestler için bok çıkmamış demek.
Mal bana öyle çok uzun süre değil ki.
Sus lan. Sus da sen.
Buradan nasıl çıkacağız lan?
Somik.
Aa işte yine tanımadığım bir numara arıyor. Bu ne abi, aramayın ya.
Neyini de? Beyler ben çıkacağım az sonra.
Tamam kanki. Kanki. Kanki jumping. Oy. O ananı. İsmail neredesin?
Bilmiyorum ki.
Sokuk İsmail. Chestler yenilenmiş la burada da.
<laughs>
İsmail kılıcın var mı?
Vay çok güzel bir yer.
Var.
World.
Kılıcın ne?
Ha?
Kılıcın ne?
Ha?
Tahta.
Arkandayım.
Ya yok la ben kaçmıyorum kimseden.
Tam arkandayım.
Lan İsmail benden kaçıyor ya.
Ya yürü git lan da.
İsmail benden kaçıyor ya.
Ben görürsün birazdan target dersin.
Niye kaçıyor?
Baha bounty hatırla.
Ben yüz pointi var, onu da sana mı yatırayım?
<laughs> Aa zaten bitecek el birazdan. Biraz da kasmasa güzel olacak. Ya şu.
İsmim, e, ismim N X X X X'miş. Hadi ben kaçar.
Nereye?
Gidiyoruz oğlum, makro markete gideceğim.
Ha tamam.
Bak bir de ismini veriyor marketin.
Hadi bay bay.
Tam gelince şey yaparsın ha.
Reklam olmasın. <laughs>
Veya ba İso baş başa kaldık, seni bir keseyim, ortaya gel de.
Yok kardeş.
Oha dört kişi kaldı. İso sakın ölme de deathmatch'te beraber kapışakla.
Tamam la. Ben ben mi öleceğim la?
Yok kanki sen ölmezsin. Oy ben buradan atlarsam ölürüm. İso ölüyorum. Bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Kaç kardeş ne diyeyim?
Yok mal öyle kaçma değil. De, de şeyden ölüyorum. Fall fall demiştin.
Şuna ne yazınca ping azalıyordu la? Fix mi? Slash fix.
He. Senin pingin de yüksektir, beni alırsın zaten. Ananı. Benim de pingim yüksek la. Senin pingin kaç İso?
Benim mi? yüz yirmi yüz kırk bir.
Oha seninki ne azmış la, benimki çok.
Kaç?
iki yüz dörde bir şey. Ama benim fa- pek fazla şey olmuyor.
Uy, yükseldi la.
Kanki dur. Dur kanki. Sen misin bu?
Yok ben kimse değilim. Ben kimseye sa- saldırmadım ki. Vallahi yani.
Yemin et. Ben ölüyorum İso.
Vallahi bak.
Hem de çok güzel bir kızı öldüm evet. Anneni sikeyim.
Öldün mü?
Anasını siktiğim. Ya abi ben kasıyor ya.
Tuna bir teleportlasana, ben neredeyim bir bak bana.
Neydi? Teleport mu yazıyorduk?
Yok la, orada şey var bak. Slota bas, bir iki üç slotlarından birinde. Orada şey var.
Olmuyor ki. Lan ben buga girdim ya. Kalbim falan gözüküyor.
Oğlum ben kaybederim lan her türlü.
Ne ki?
Setim, setim aşırı iğrenç.
Setin ne? Ne setin?
Altın pantolon, deri bot.
Sadece.
Ee,
Abo İsmail. Kanki. Lan İsmail bu senin eski skinin.
ney?
Allah belamı versin ki eski skinin bu.
Ney la?
La bu senin kullandığın şu anda eski skinin.
Yok la mal.
Vallahi. Nasıl gördün mü adamı?
Ana adamla one v one kalmışız la.
Salak solo içindeyiz. Evet. Adam sana bırakacak la. Kes git kes. <laughs> La bırak çarpılsın.
E la, la öleceğim la.
<laughs> Kaç kalp? <laughs>
La iki kalp.
Yemin et.
E
Kaçma, çarpılacaksın. Çarpılacaksın. Gitti.
öldüm.
V V yazıyor. Malla bu. Nokta koymuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye. Görüşürüz. Ve bye bye.